Belediyede yaklaşık yüze yakın aceze yardımı dağıtılıyor. sekiz yüz lira civarında bir para dağıtılıyor. Ee, belediye meclisi üyesi, üyelerinin aldığı kararla bunu yapıyoruz. Tabii ki kendi kendimize değil. Ee, dağıtmaktan da mutluluk duyuyoruz. Burada çoğulcu olarak herkese duyurayım. Aceze tabii ki bir kanun maddesine göre hazırlıyoruz. Buna ihtiyacı olan, o şartlara uyan herkese dağıtmak istiyoruz. Onun için yakınınızda, çevrenizde bildiğiniz böyle insanlar varsa belediye meclisinin meclis kararıyla aldığı acize yardımını herkese ulaştırabiliriz. Belediyemize müracaat eden mağdur insanlar asla geri çevrilmiyor. Gıda konusunda hiçbir problem yok. Yiyecek konusunda problem yok. Yangın olduğu zaman evlerine sehpa, masa, her şeyi ayarlıyoruz. Bir tek yapamadığımız şey var. İş konusunda maalesef adam alamıyoruz yani. Onun dışında hiç kimseyi eli boş göndermiyoruz Allah'a şükür belediyeden.